Emre Mor potansiyelini çok iyi bildiğimiz ama istikrarsız bir e, futbolcu. Özellikle Jorge Jesus'un istediğine dair çok fazla haber görüyoruz. Serdar Sarıdağ Fenerbahçe'de Emre Mor hamlesini nasıl yorumlarsın?
Geçen seneki e, sezonu katmayalım istikrar olayının içerisine.
Tabii geçen sezonki performansıyla zaten şu anda Fenerbahçe'nin gündeminde.
Bir de ilk seneleri, o Dortmund gördüğü seneleri de hakikaten arada gerçekten senin dediğin gibi bir istikrarsızlık oldu.
Çok inişli çıkışlı.
Ee, tabii onun bakış açısı şu an eskisi gibi değil. Hayata bakış açısı çok daha farklı. Ama bunda da bir hoca başarısı vardı, Volkan Hoca. Ee, şimdi Fenerbahçe'ye geldiğinde de Jesus'un da e, mutlaka mutlaka bu anlamda onun e, kariyerini, performansını yukarı taşıma anlamında bir katkısı olur. Mutlaka. E, ben bu tarz oyuncularla Jesus'un ilişkisi nasıl oldu bugüne kadar hiç bilmiyorum. Hani genelde bu tarz oyuncular pek çıkmaz e, Jesus'un karşısına. Yani Sporting'de, işte Portekiz futbol kültüründe diyelim, Benfica'da diyelim. Pek çıkmaz yani, oraya kadar gelmez. Ama diyelim varsayalım geldi. Onu nasıl idare edecek, nasıl e, çözebilecek bilmiyorum. Şu an bir sorunlu oyuncu gibi gözükmüyor zaten, yanlış anlaşılmasın.
Şu an öyle değil. Sadece kariyerinin geneline baktığımızda bir...
Velev ki öyle bir şey oldu diyelim. Ben öyle bir şey olacağını da zannetmiyorum.
Hı hı.
Fenerbahçe geldiği zaman e, Kara, Karagümrük'teki gibi e, işine odaklanmış bir Emre e, görürüz diye düşünüyorum. E, ben e, bu transferde riske girerim. Bakın şu halini bile demiyorum. Daha önceki halinde bile riske girerim. Yani Beşiktaş'ta bir ara konuşuldu. Bu riske Fatih Hoca da girdi.
Ne zaman Beşiktaş'ın gündemine gelmişti?
Karagümrük'ten önce.
Hı.
Hatta Galatasaray gittiği sene, Galatasaray o, o sene gündeme gelmişti.
Evet evet. Hı hı.
O zaman Gökhan Keskin Hoca vardı. Israrla öneriyordu. Evet, bir sıkıntılı bir dönemi var ama bu, bu riske değecek bir yeteneği de var. Bir denemekte fayda var denilmiş.
Tabii yeteneği, potansiyeli zaten çok yüksek olduğu için hep o kariyeri yaptı ama evet.
Ben Volkan Hoca ile beraber gelir diye düşünüyordum. Bir gün mutlaka bunlar beraber gelirler diye. Yani Ziya Hoca, Ayman gibi. Volkan Hoca, Emre Mor <laughs> olayı olacaktı. Ama Emre herhalde daha önce gelecek gibi duruyor Fenerbahçe Volkan Hoca'dan. Ama bu seviyeye gelmesinde de bir Fenerbahçeli'nin büyük bir başarısı var. Aynı zamanda e, Karagümrükspor Başkanı Süleyman Hurma'nın da e, onun gelişiminde ciddi etkisi olduğunu biliyoruz. Onu da tebrik etmek lazım. Bu oyuncuyu kazanmak milli takıma oyuncu kazanmak demek, birçok milli takımda bu tarzda oyuncu yok.
Tabii.
Böylesine yetenekli. Eğer o Fenerbahçe'ye gelip bu Karagümrük'teki çıkışını çok daha farklı seviyeye gelirse zaten Fenerbahçe'de bir sene durur en fazla.
İsabetli bir hamle diyorsun yani.
Ben o riske e, girilmesini doğru buluyorum. Girilir o riske.
Peki. Hocam ne dersiniz Emre Mor? Jorge Jesus neden Emre Mor'u istemiş olabilir? Hangi özelliğiyle, onu nasıl kullanacağını düşünerek?
Demin dedim, bir son dönem performansı, iki kapasitesi. Son dönem performansına bakıyoruz. Karagümrük'te olumlu bir performans. O performansı yaşadığı teknik direktörü Volkan Demirel. Volkan Demirel Fenerbahçe'nin gelecekteki en önemli teknik adam adaylarından bir tanesi ve Ali Koç Başkan'la aralarında da çok özel bir ilişki var. Her teknik adam yüreğinin böyle pırpır ettiği o kulübe e, tanıdığı, bildiği iyi futbolcuların hepsini önerir. O yüzden Emre Mor'la iyi bir dönem geçirdiler. Fenerbahçe'ye önermesini gayet doğal karşılıyorum. Jesus e, Emre Mor'u çok iyi tanıyor mudur? Pek sanmıyorum. Bilmemesi de mümkün değil ama Dortmund dönemi dahil Avrupa'daki o dönemi de onu böyle çok parlatan bir dönem değildi maalesef. Hayal kırıklıkları daha fazlaydı. E bir de e, futbolcunun kapasitesi dedik. Şimdi Fenerbahçe'ye bakıyoruz kadroya. Fenerbahçe'de klasik kanat oyuncusu diyebileceğimiz kim var? Geçen sene Rossi oynuyordu. E, Ferdi oynayabilir. Osayi Samuel oynayabilir. Son maçta İrfan Can orada oynadı. E, ki İrfan Can'ı ben klasik kanat oyuncusu olarak saymıyorum. Benim kendi görüşüm. Amacım futbolcuları kıyaslamak değil ama mecburen kıyaslıyorum. Emre Mor, mental yönden sorunu olmayan Emre Mor, Osayi Samuel'in de, Ferdi'nin de, Rossi'nin de daha önünde bir etki yaratabilecek kadar potansiyelli biri. Çabukluk konusunda hepsinden fazladır, eksik değildir. Ee, sol ayağı olan bir oyuncudur. Hem Osayi Samuel hem Ferdi hem Rossi sağ ayaklıdır. Önde sol ayaklı bu kadar çabuk adam eksilten, yani çalım atan, ki çalım konusunda da bu bahsettiğim üç futbolcunun da önündedir. Böyle bir futbolcuya her zaman ihtiyaç duyabilirsiniz. Onu Fenerbahçe'de gündeme getiren özellikleri bence kesinlikle bunlardır.
Yani hamle oyuncusu değil, eğer gerçek performansını sergilerse doğrudan bir on bir oyuncusu olacaktır diyorsun.
Ben de, ben de hamle oyuncusu, on bir oyuncusu yoktur. Ben bütün futbolcuların on birde oynayacağını varsayarak o transferleri yaparım. Sezon başı yaşı on yedide olsa, otuz yedide olsa buyurun ikinize de on bir şansını veriyorum derim. Hak eden o formayı alır. Adaletli olmak çok önemlidir. Ben Jesus'un olduğu yerde o adalet duygusunun da kesinlikle olacağına inanıyorum. O yüzden Emre Mor Fenerbahçe'ye geliyor ise on birde başlıyor olması ve on birin değişmez oyuncusu olması benim için kesinlikle bir sürpriz değil. Ee, her insan yaşamında bir ikinci şansı hak eder. Bazen üçüncüyü, dördüncüyü bile hak eder.
Evet.
Çünkü Emre'nin kendine verdiği zararlar onun hataları oldu. Belki kulübüne karşı E, sözünü ettiği performansı değerlendirememiştir ama verememiştir. Emre'nin insanlık olarak yüz kızartacağı hiçbir kötü davranışı olmamıştır.
Yok, kimse insanlığına bir şey demedi zaten hocam.
O yüzden o yüzden ben Emre'ye böyle bir şansı veriyorum. Biraz yapı olarak yine kimse alınmasın. Ya Balotelli için de biz çok farklı şeyler konuşuldu ülkemizde. Bakıyoruz Adana Demirspor'da sezon başı ben de eleştirdim. Yani bir daha burada tekrar edeyim. Bence Samet Hoca'ya yaklaşımı kesinlikle eleştirilecek bir yaklaşımdı. Ama daha sonra başta Murat Başkan olmak üzere bir türlü Adana Demir camiası o Balotelli'yi tamamıyla hiç kimseye zarar vermeyen, takımın çıkarını düşünen, onun içinde özveriyle oynayan bir futbolcu haline getirdi. Peki Emre niye bunu Fenerbahçe'de yapmasın? O yüzden ben kesinlikle bu transferi gerçekleştirebiliyorlarsa şu an destek vereceğim. Olumlu bir transfer olarak düşünüyorum. Ama geçmişte bu tür hataları olan futbolcular konusunda da hem teknik direktörün hem yönetimin baş, başta başkan olmak üzere hem taraftarın da şu düşüncesinin ortak olması lazım. Demin başkanımdan rica ettim. Dedim başkanım bak bu futbolcu takıma uyum göstermezse onu kadro dışı bırakma yetkisini bana ver. Bu tür oyuncuları transfer edersin, bu senin şansın dersin, ona her türlü desteği verirsin. O illaki hayır ben yapmayacağım diyorsa o zaman başkan, hoca, taraftar hep beraber buyurun güle güle istediğin yere git denir. Ben Emre'nin bu şansı değerlendirmesini bekliyorum kendi adıma.
Ahmet Akcan dedi ki az önce benim için bütün oyuncular on birde oynayacakmış gibi ben kabul ederim dedi. Bu noktada Arda Güler'i de konuşalım isterseniz birkaç cümleyle. E, sakatlığını atlattı, takıma döndü Arda. Şimdi o bölgeye bir Lincoln hamlesi yapıldı. E, zaten İrfan Can e, yine o bölgenin oyuncusu. Acaba Arda burada kendine ne kadar şans bulabilecek? Geçen sezon İsmail Kartal'ın e, forma şansı verip vermemesi konusunu çok konuştuk, tartıştık. Serdar Sarıdağ, nedir görüşün?
İsmail Hoca'nın zaten o format e, tercihleri, tercihten öte zamanlaması bence çok doğru zamanlamaydı.
Evet, evet.
Yani o zamanlamalar nedeniyle belki de Arda'yı e, maksimum seviyede görebildik ki biraz da hani taraftar baskısıyla o sınırı da aşmış gibi duruyor ki bir sakatlık yaşadı. Kolay değil üst üste hmm. oynayabilmek. O yaş grubundaki bir oyuncunun o seviyedeki bir futbol e, maçında oynaması çok üst üste ko- çok kolay değil tabii ki.
Tabii.
Yani yeteneği hak ediyor. Yeteneği bunu gösteriyor. Yani Sergen Hoca'nın da ben, Ahmet Hoca da hatırlar, böyle on yedi yaşındayken falan A takımında ilk on bir sonradan falan girdiği dönemleri bir hatırlayın. Orada bile Sergen Yalçın'ı zamanlamasını çok doğru yapıyorlardı. Çok kolay değil çünkü bu işler.
Sergen Hoca psikolojik tarafını hiç yaşamadı zaten. <laughs> Onda öyle bir rahatlık olduğu için. Ama bu işin psikolojik tarafı da var. İşte efendime söyleyeyim fiziki tarafı da var. O süreci çok iyi yönetmek lazım. Artık futbolda teknik adamların yanında çok üst düzey profesyonel yardımcılar da var. Çok daha bilim bu işin içerisinde. O yüzden sakatlanma riskinden tutun, diyetine kadar her şey çok sıkı takip ediliyor. Kaybetmeme uğruna zamanlama çok önemli. Mesela bunu Sergen Hoca'nın kendisi de Rıdvan'a yaptı. İlk zamanları Kayseri maçında hata yaptı, oyundan çıkardı.
Doğru. Israr et.
Ya hocam ne yaptın, ne ettin denildiğinde hoca çıkıp dedi ki bir hata daha yapsaydı biterdi dedi çocuk. Herkes bitirdi o çocuğu dedi. Ve Caner'i soktu oyuna. Sonraki maçta da Caner'i oynattı. Neden? Kazanmak için oynatmadı. İşte bazen oynatmadığın zaman kazanıyorsun. Bu mesela Emirhan'ın geçen gün bir röportajını okudum. İşte genç oyuncu oynatılacak, kazanır, kazanılır falan diye.
Evet, evet.
Yapma, daha dur. Oradan böyle başkalarını gönderme yapma. Her şeyin bir <laughs> şeyi var.
Zaman.
Yani bu senin sıra, sıran değil bak, sıra olayı değil bu.
Ee,
Seni kaybetmeme. Sen daha doğmadan kaybolmama, ölü doğum olmaması. O yüzden İsmail Hoca'ya ben şey yapıyorum, katılıyorum. Doğru e, zamanlama, doğru şey. Ben bir gün Erman Hoca ile konuştuk işte. E, bir Beşiktaş'ta genç bir oyuncu var işte hoca oynatmıyor falan filan tartışması. O, Erman Hoca dedi ki hiçbir hoca kendi bindiği dalı kesmez. Yeteneği olan adamı niye oynatmasın?
ben e, sevgili Serdar, izin verirsen ben bu konuyu senden biraz farklı düşünmek istiyorum.
Ama zamanlama önemli. E ben başkanım, sen teknik adamsın.
Bu e, e, işte o, o, o yüzden e, maalesef bizde teknik adam olmayanların kamuoyuna e, bu konularda verdiği yanlış bir mesaj var.
Bizim açılarımız farklı tabii ki.
Diyoruz ki
Hocam bu arada bu bölüm için son bir dakikam ona göre.
Diyoruz ki tamam bitir, bitireyim hemen.
Evet.
Çok kaliteli bir futbolcu. Ben onu korumak için oynatmıyorum.
Evet.
Niye oynatmıyorum? Diyoruz ki bir hata yaptı. İkinci bir hatayı yaparsa taraftar onu bitirir.
Hı hı.
Ya biz o futbolcu bitmesin diye elimizde iki tane alternatif var. O futbolcuyu oynatmamak mı doğrudur yoksa o taraftara bak Rıdvan ikinci hatayı yaparsa gelin onu bitirmeyin. Ona yine destek olun demek mi ben daha doğrudur?
Doğru olan bu.
Ben ikinciden yanayım.
Evet, evet.
O yüzden bize birincide o futbolcuları oynatmama tercihine gidiyoruz. Sonuna kadar katılmıyorum. Hiçbir futbolcu bitmez. Rıdvan'ın bitmediği gibi Arda Güler de bitmez. Benim elimde Arda Güler varken, Pelkas varken, İrfan varken hepsi aynı mevkide oynuyor. Oraya bir de Lincoln'u transfer ediyorsam dört futbolcudan üçü kulübede oturur.
Evet.
Üçü de mutsuz olur. Üç tane mutsuz futbolcu o takıma zarar verir. Teşekkür ederim.
Devam edeceğiz hocam bu konuyu konuşmaya. Değerli izleyenler, Fenerbahçe'yi konuşmaya devam edeceğiz. E, Trabzonspor'a da e, değineceğiz tabii ki bir sonraki saat diliminde. Araya gidiyoruz. Saat başında görüşmek üzere.